Banka, ons altının 2026 ortalarında 3700 dolara ulaşabileceğini belirtti. Raporda güçlü yatırım talebi, merkez bankaların alımları ve doların zayıflaması fiyatları yukarı taşıyacak faktörler olarak öne çıktı. 2025 yılı altın açısından tarihe geçti. Gram altın 4471 TL'ye kadar yükselerek yatırımcıların yüzünü güldürdü. Ons altın ise 3500 dolara ulaşarak tarihe geçen bir performans sergiledi. Bugünlerde gram altın 4388 TL'den, ons altın ise 3336 dolardan işlem görüyor. UBS, daha önce 2026 sonu için açıkladığı 3600 dolarlık ons tahminini 3700 dolara çıkardı. Haziran ve Eylül aylarında bu seviyelerin görülmesi öngörülüyor. Analistlere göre altın, 2026'nın 3. çeyreğinde güçlü bir trend yakalayacak, 4. çeyrekte ise bir miktar geri çekilme yaşanabilecek. Raporda, merkez bankaların altın alımlarını arttırması, ETF talebindeki artış ve dolar karşıtı eğilimler fiyatları destekleyen başlıca etkenler olarak gösterildi. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın olası faiz indirimleri, ekonomik yavaşlama ve enflasyon baskısı altına destek sağlayan diğer unsurlar. UBS ayrıca, jeopolitik gelişmelerin altın fiyatlarını uzun vadede daha da yukarı taşıyacağını belirtti. Altın piyasasında gözler artık 2026'ya çevrilmiş durumda. UBS'in 3700 dolarlık tahmini, yatırımcıların ilgisini daha da artırdı. Altın yatırımı yapacak vatandaşlara kritik uyarı altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten geldi. Piyasalarda sahte altın endişesine dikkat çeken Memiş, dolandırıcıların akıl almaz yöntemlerini bir bir anlattı. Memiş, gerçek diye gönderiyorlar. Sahte çıkıyor, diyerek vatandaşları böyle uyardı. Düğün sezonuyla beraber dolandırıcıların sahte altınları piyasaya sürdüğüne dikkat çeken İslam Memiş, düğün sezonunda altın fiyatlarında sert dalgalanmalar yaşanınca dolandırıcılar ve kalpazanlar yine devreye girdi. Bunu genelde internet üzerinden satışa koyuyorlar. Kalpazanlar modern teknolojiyi kullanıyorlar. Vatandaşlar dolandırıldığını kuyumcuya altını bozdurmaya geldiklerinde anlıyorlar. Gerçek diye gönderiyorlar. Sahte çıkıyor, uyarısında bulundu. Memiş, sahte ziynet eşyalarında birebir aynı görünüm oluyor. Anlaşılmasın diye bilindik bir atölyenin patentini vuruyorlar. Ben bunu 14 ayar diye satın aldığımda mihenk taşına sürtüyorum. Dışı altın olduğu için mihenk taşının bunu silmemesi lazım normalde. Ancak içini kesip mihenk taşına sürttüğünüz zaman dışının altın kaplama, içinin altın olmadığını gösteriyor, diyerek vatandaşları uyardı. Altın alacakların bilindik markaları tercih etmesi gerektiğini dile getiren İslam Memiş, vatandaşlarımızın kuyumcuları mümkün olduğunca fiziki tercih etmesi lazım. Mecburiyet karşısında internetten alışveriş yapması gerekiyorsa, Türkiye'nin bilindik markaları ve rafinerileri, kurumsal mağazaları var. Bunları tercih ederlerse daha iyi olur, Tavsiyesinde bulundu. Yaz döneminde düğünlerin çoğalmasıyla birlikte altın talebi artış gösterdi. Bu talebi fırsata çeviren dolandırıcılar ise yeni yöntemlerle vatandaşları kandırmaya çalışıyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, sahte altın tehlikesine dikkat çekerek vatandaşlara seslendi. Özellikle internet üzerinden yapılan alışverişlerde büyük riskler olduğunu belirtti. Uzman, küçük bir dikkatsizlikle tüm birikimlerin boşa gidebileceğini vurguladı. Altın fiyatlarının dalgalı seyrettiği dönemde dolandırıcıların piyasaya sahte altın sürdüğü ifade ediliyor. İslam Memiş, düğün sezonunda altın fiyatlarında sert dalgalanmalar yaşanınca dolandırıcılar ve kalpazanlar yine devreye girdi sözleriyle uyardı. Vatandaşların sahte ürünleri gerçek sanarak satın aldığına dikkat çekti. Gerçeği kuyumcuda bozdurmak istediklerinde ise sahtekarlık ortaya çıkıyor. Bu da birçok kişiyi mağdur ediyor. Sahte ürünlerin dış yüzeyinin altın kaplama, içinin ise metalden oluştuğu ifade ediliyor. Memiş, sahte ziynet eşyalarının birebir aynı görünüme sahip olduğuna dikkat çekti. Kalpazanların anlaşılmaması için bilindik atölyelerin patentlerini kullandığını aktardı. Test sırasında mihenk taşı üzerinde farkın ortaya çıktığını belirtti. Dışının altın, içinin ise farklı bir metal olması bu durumu kanıtlıyor. İslam Memiş, tüketicilere alışverişlerini fiziki kuyumculardan yapmalarını önerdi. İnternetten alışverişin zorunlu olduğu durumlarda ise kurumsal mağazaların tercih edilmesi gerektiğini söyledi. Türkiye'nin bilindik markaları ve rafinerilerinin daha güvenli bir seçenek olduğunu belirtti. Vatandaşların tanınmış kuyumculardan alışveriş yapması dolandırılma riskini azaltıyor. Böylece maddi kayıpların önüne geçilebileceği ifade ediliyor. Dolandırıcılıkla karşılaşan vatandaşların hak arama sürecinde sıkıntı yaşadığı bildiriliyor. Memiş, dolandırıcılar taklit ve düşük ayarlı ürünlerle vurgun yapıyorlar ve bir ay sonra sayfayı kapatıyorlar sözleriyle uyardı. Çoğu satışın yurt dışı bağlantılı internet siteleri üzerinden yapıldığına dikkat çekildi. Mağdur olan kişilerse karşılarında muhatap bulamıyor. Biz size gerçek gönderdik, değiştirmişsiniz gibi bahanelerle şikayetler yanıtsız kalıyor. Öte yandan Cuma günü saat 17.00 sonrasında altın fiyatlarında sert hareketler dikkat çekti. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed, Başkanı Jerome Powell'ın Jackson Hole Sempozyumu kapsamında piyasalara verdiği mesajlar dikkat çekiciydi. Powell, Eylül ayında yapılacak toplantıda faiz indirimine gidilebileceği sinyalini verdi. Bu durum piyasalarda coşkuyla karşılandı. Açıklamalardan en çok da altın fiyatları etkilendi. İşte memura zam için konuşulan oran. Son viraja girildi. Bu hafta belli oluyor. Danışmanlık kurucusu Hikmet Baydar şu ifadeleri kullandı. Borsada 27 Haziran 2025 tarihinden beri alım yönlü bir piyasa şartları hakim. Yani yukarı yönlü hareket ediyordu. Teknik göstergeler de yukarı yönde gideceğinin sinyallerini veriyordu. Teknik desteği de arkasına alan borsada özellikle global gelişmelerin borsaya girişi destekleyici yönde olması nedeniyle yabancı yatırımcı ilgisinin de olmaya başlaması, dolar bazında bakıldığında zirvenin yarısına bile gelememiş olması nedeniyle çok ucuz görünmesine neden olduğundan borsada pozisyon alınmasının başlıca nedenleridir.
Trump'ın ne yapacağının belli olmaması, Fed-Trump çekişmesinin dolara zarar vereceğinin düşünülmesi, doların rezerv para olma özelliğini zedeleyeceği kaygısına yol açtığından, bu durum pozisyon çeşitlendirmek isteyen yabancı yatırım kuruluşlarının Türkiye'de de pozisyon artırmalarına sebep olmuştur. Yukarı yönlü sinyaller varken işlem hacminin de desteğini alarak 11,398 seviyesine kadar yükselmeyi başaran borsa, hızlı yükselmenin bir geri çekilmesini kısa dönemde yaşayabilir. Burada kritik destek 11,055 seviyeleridir. Ancak yukarı sinyalleri devam ettiği sürece desteklerin çalışmasını ve kırılmamasını bekliyoruz. O yüzden bahsettiğimiz destek seviyelerini teknik analize göre pozisyon artıranlar alım fırsatı olarak değerlendireceklerdir. Dolar bazında çok ucuz olması ve yabancı girişimlerinin artması nedeniyle önümüzdeki günlerde 11,227 seviyesinin üzerinde tutunmayı başarması durumunda 13.000 seviyelerine doğru yeni bir çıkış trendi oluşturabilir. Düğün sezonunun açılmasıyla altın talebinde yaşanan artış, yatırımcılar için yeni bir riskin habercisi oldu. İslam Memiş'e göre piyasa göründüğü gibi değil. Aksine şimdi dikkatli olma dönemi. Paranız çöp olabilir açıklaması, sahte altın tehlikesinin boyutunu gösteriyor. İnternetten verilen siparişlerin birer tuzağa dönüşebileceği yönündeki sinyaller de dikkat çekiyor. Piyasalardaki hareketliliği değerlendiren Memiş, artan talebin dolandırıcılar için bir fırsat yarattığını ve küçük alıcının paniğe sürüklendiğini belirtti. Özellikle internet üzerinden yapılan satışlarda gönderilen ürünlerin sahte çıkmasının planlı bir dolandırıcılık olduğunu söyledi. Ayrıca bilindik atölye patentlerinin kullanılmasının da aldatmacanın bir parçası olduğunu vurguladı. Yatırımcının hazırlıklı ve bilinçli olması gerektiğini belirten uzman, bu yıl klasik alım yöntemlerinin dışına çıkılmaması gerektiğini ifade etti. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'e göre, kalpazanlar modern teknolojiyi kullanarak gerçeğiyle birebir aynı görünüme sahip sahte ürünler üretiyor. Memiş, dolandırıcıların inandırıcılığı artırmak için bilindik atölyelerin patentlerini dahi kullandığını belirtiyor. Bu ürünlerin dışı ince bir tabaka altınla kaplandığı için yüzeysel testlerde gerçeğinden ayırt edilemiyor. Vatandaşlar ise genellikle altınlarını bozdurmak için kuyumcuya gittiklerinde dolandırıldıklarını acı bir şekilde öğreniyor. Düğün sezonuyla birlikte altına olan talep doğal olarak artış gösteriyor. Altın fiyatlarında yaşanan dalgalanmaları ve artan talebi fırsat bilen dolandırıcılar, özellikle bu dönemde sahte ürünleri piyasaya daha yoğun bir şekilde sürüyor. Düğün telaşı içindeki vatandaşların dikkatsizliğinden faydalanan sahtekarlar, bu ayları kendileri için en verimli dönem olarak görüyor. Uzman İslam Memiş, sahte altın tuzağına düşmemek için şu adımların uygulanmasını tavsiye ediyor. Fiziki alımı tercih edin. Alışverişlerinizi mümkün olduğunca bilinen, güvendiğiniz kuyumculardan fiziki olarak yapın. Kurumsal markalara yönelin. İnternetten alışveriş yapmak zorundaysanız, yalnızca Türkiye'nin bilindik ve kurumsal markalarını, rafinerilerini ve güvenilir e-ticaret sitelerini tercih edin. Fiyata aldanmayın. Piyasa değerinin çok altında satılan altınlara karşı daima şüpheci yaklaşın.